Eğer 15 Ocak'ta paylaştığım Chiliz'le ilgili videomu izlediyseniz sizlere oradaki videoda bazı şeylerden bahsettim. Bugün itibariyle Chiliz'in o zamanki yaptığım tahminlerle beraber gerçekten iyi bir şekilde yükseldiğini söyleyebilirim. Bu altcoin'lerden, satın aldığım altcoin'lerden sadece bir tanesi, 4 tane daha altcoin'den bahsedeceğim bugün. Yani düzenli olarak toplamak istediğim bugün 5 altcoin'den sizlerle konuşacağım. Sizlerle videoda konuştuğum sırada Chiliz almıştım ve açıkçası Chiliz aldığımdan beri gerçekten güzel bir şekilde portföyüme iyi bir katkı sağladığından bahsedebilirim sizlere. Bu benim Bybit BingX üzerinde bulunan kısa vadeli portföyüm ve buradaki altcoin'leri toplamayı istiyorum açıkçası. Chiliz videomu izlemediyseniz bu videoyu izledikten sonra o videoyu da izlemenizi tavsiye ediyorum sizlere. Aynı zamanda kanalıma abone olup çanları açarsanız böylece gelecekteki hiçbir analiz videomu da kaçırmamış olursunuz. Burada BingX hesabımda Chiliz ve XRP tuttuğumu görebiliyorsunuz. Ancak bu tabii ki de 4 altcoin'in ne olduğunu henüz bilmiyorsunuz. Bybit'teki hesabımda da burada Chiliz, XRP ve Link tutuyorum gördüğünüz üzere. Öncelikle küçük bir şekilde Total 3 grafiğine bakmak istiyorum. Total 3 grafiği güzel bir destek seviyesinin üzerinde tutarak aslında bir altcoin sezonunun gerçekten başlamış olabileceğinden bahsediyor bizlere. Öncelikle Chiliz hakkında konuşmak istiyorum. Chiliz hakkında detaylı konuştuğum videomu da izleyebilirsiniz. 2 gün önce paylaştım. Chiliz'in burada 200 günlük hareketli ortalama seviyesinin üzerinde olması benim için gerçekten büyük bir artı. Ve burada ters omuz baş omuz formasyonu da gerçekten bizlere boğasal sinyaller verdiğini söyleyebilirim. Sizlere o videoda bahsettiğim hedefim hala geçerli ve o hedefe henüz ulaşmış değiliz. Yani bence Chiliz için henüz geç değil. Sizler de bugün bahsedeceğim Chiliz ve diğer altcoin'leri güvenli bir şekilde satın almak veya kaldıraçlı işlemlerle trade etmek istiyorsanız aşağıdaki bağlantılarla hem BingX'e hem Bybit'e kayıt olarak ciddi depozit bonuslarından ve işlem kesinti ücretlerine güzel indirimlerden sizler de faydalanabilirsiniz. Bir diğer bahsetmek istediğim önemli altcoin ise CFX ya da diğer ismiyle Conflux. Açıkçası ben bu altcoin'i gerçekten çok beğeniyorum. Sadece teknik açıdan değil, evet teknik açıdan da şu anda çok iyi bir yerde. 200 günlük hareketli ortalama seviyesinin üzerinde olması, ciddi bir direnç seviyesini kırması, bunlar kesinlikle çok iyi sinyaller. Ancak sadece bunlar değil, önemli olan başka bir durum daha var bu altcoin ile ilgili. Sizlere yaklaşık olarak 10-11 gün önce Çinli altcoin'lerin neden yükseleceğinden bahsettiğim bir videoya yapmıştım. Evet, Conflux'a bu Çinli altcoin'lerden bir tanesi. Daha detaylı bilgi için o videoda izlemenizi sizlere tavsiye ediyorum. Hem teknik açıdan hem temel açıdan bu güçlü altcoin'i kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum sizlere. Ben şu anda yaklaşık olarak şu anda bulunduğu fiyattan %100 ila %130 arasında bir yükseliş bekliyorum bu altcoin'de. Aynı zamanda daha uzun vadeli de bakmak isterseniz burada bu altcoin gerçekten ciddi büyük bir boğa bayrağı formasyonu içerisinde bulunuyor. Yaklaşık olarak sizlere %2000'lik potansiyel bir fiyat hedefinden bahsediyorum. Tabii ki de bu kısa vadeli yaşanabilecek bir şey değil. Bu uzun vadeli bir hedef benim için. Yani uzun vadeli 2 doların üzerinde Conflux'ı görmek beni hiç şaşırtmazdı açıkçası. Çünkü hem teknik açıdan hem de temel analiz açısından gerçekten iyi bir yerde.
Yani şu anda bu yükselişe başlamış olması bile gerçekten bizlere potansiyelinin yüksek olduğunu gösteriyor. Henüz geç kalmış olduğunuzu düşünmüyorum. Conflux satın almak açısından tabii ki de söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bu videonun sonuna kadar izleyerek aslında Çinli altcoin'lerden bahsettiğim diğer videomu da izleyebilirsiniz. Onun bağlantısını da koyacağım ekrana. Bir diğer bahsetmek istediğim altcoin ise Flow. Flow da aynı Conflux gibi bir diğer Çinli altcoin ve açıkçası bu da gerçekten teknik açıdan gerçekten güçlü olduğunu düşünüyorum. 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde bulunuyor ve direnç seviyesini destek seviyesi olarak kullanıyor şu anda. Önemli bir direnç seviyesini. Kesinlikle bu bir artı bu altcoin için. Aynı zamanda yaklaşık olarak benim buradaki altcoin için potansiyel fiyat hedefim ise 20-25 dolar arası. Yani şu anda gidebileceği çok fazla yolu olduğunu da söyleyebilirim yukarı yönlü. Bir diğer bahsetmek istediğim altcoin ise Link. Ben Link'ten sizlere Chiliz videosunda da bahsetmiştim. Link'in şu anda bir konsolide aşamasında olduğunu söyleyebilirim sizlere. Konsolide aşamasında olması demek yukarı yönlü güzel bir kırılım yapabilmesi anlamına geliyor. Ben Link'in en azından 40 dolara kadar çıkabileceğini düşünüyorum. 40 dolara kadar önünde zaten ciddi bir direnç seviyesi de olduğunu düşünmüyorum. Açıkçası bu da şu anda bulunduğu fiyattan yaklaşık olarak %150 ile %160 arasında bir yükselişe tekabül ediyor. Ve en son olarak da konuşmak istediğim altcoin ise bir klasik olan XRP. XRP'nin kesinlikle bu altcoin sezonunda henüz hareket ettiğini düşünmüyorum. Henüz gidebileceği çok fazla yolu olduğunu düşünüyorum. Buradaki gerçekten çok büyük bir kulp fincan formasyonu içerisinde bulunuyor. Bu da demek oluyor ki gerçekten çok büyük bir yukarı yönlü potansiyel fiyat hedefine sahip. Burada 200 günlük hareketli ortalama seviyesinin üzerinde bulunması da gerçekten çok büyük bir artı bizler için. Ben hem Bybit hem de BingX'teki kısa vadeli cüzdanlarımda ben iyi miktarda XRP tuttuğumu söyleyebilirim sizlere. Daha fazla bu tarz altcoin'lerden konuştuğum ve altcoin önerileri yapıp analizlerini de yaptığım videolar istiyorsanız lütfen aşağıdan videoyu beğenerek bizlere desteğinizi göstermekten çekinmeyiniz. Aynı zamanda bu tarz videoları yüklediğimde haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup çanları açabilirsiniz. Böylece her video yüklediğimde sizlere bir bildirim gelecek. Peki sizler hangi altcoin'leri seviyorsunuz? Yorumlarda lütfen beğendiğiniz ve favorilerinizi aldığınız altcoin'lerden bahsetmeyi unutmayın. Evet, bugünkü videomuzun sonuna kadar gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.